Jinekolojik onkoloji cerrahisi yıllar içinde gelişmiş kanser ameliyatları üzerine eğitim almış insanların yaptığı farklı bir cerrahi tipi. Bunda hem kanser dokuları ortadan kaldırılıyor, hem lenf bezleri temizleniyor, karın içindeki metastaz yapmış odaklar çıkarılıyor. Normal kadın doğum eğitiminin üzerine onkolojik cerrahi eğitimi almak gerekiyor. Çünkü gösterilmiş ki özellikle over kanserlerinde ameliyat yapılamaz diye bir şey yok. Yani ameliyata eğer dahili bir mani yoksa, kontrol edilemeyen bir şeker hastalığı, kalp hastalığı gibi bütün bu kanserler ameliyat edilebilir. Mümkün olduğu kadar kanserli doku çıkarılır. Ondan sonra hastaya kemoterapi verilir. Kanserli doku miktarı ne kadar az kalırsa hastanın kemoterapiye cevabı da o kadar artar. Buna sitoredüktif cerrahi veya diğer tabirle debulking diyoruz. Bazen bunlarda genel cerrahinin yardımına da ihtiyaç olur.